Rahmetullah. Yine Ramazan'da çok vuku bulunan sorulardan bir tanesi zekat meselesi kardeşler. Zekat hakkında <clears throat> bir ders. Bildiğiniz gibi zekat İslam'ın rukunlerinden bir rukundur. Şehadetten sonra namaz, ondan sonra zekat geliyor. Ve zekat sadece bu ümmete farz değildir. Bilakis bundan önceki ümmetlere de zekat farzdır. Allah-u Teala diyor ki: "Ve mâ umiru illa liya'budullaha muhlisîne lehu'd-dîne hunafâ ve yuqîmus salâte ve yu'tuz zekâte." Onlar ancak Allah'a ihlaslı olarak ibadet etmeyi emrolundular ve namaz kılmayı ve zekat vermeyi emrolundular. Dolayısıyla zekat sadece bu ümmete değil, bu ümmetten önceki ümmetlere de farzdır. Aynı şekilde İsmail Aleyhisselam hakkında Allahu Teala diyor ki: "Ve kâne ye'muru ehlehu bis-salati ve'z-zekât." O İsmail Aleyhisselam ehline namazı ve zekatı emrediyordu. Dolayısıyla zekat diğer ümmetlere de farzdır. Zekat, Allahu Teala zekatı Kur'an'da her zaman namazla birlikte zikrediyor. Öneminden dolayı. Diyor ki: "Akimus salate ve atuz zekat." Namazı ve kılın ve orucu, namazı kılın ve zekatı verin diyor. Dolayısıyla her zaman namazla birlikte zikrediliyor. Öneminden dolayı. Bundan dolayı Peygamber Muaz İbni Cebel'i Yemen'e gönderdiğinde ne diyor? Şehadetten sonra namaz. Namazı yaparlarsa o zaman zekatı emret diyor ona. Dolayısıyla zekat namazdan sonra en önemli ibadettir İslam'da. Bundan dolayı, öneminden dolayı Ebu Bekir radıyallahu teala anhu zekat vermeyenlerle harp etmiştir bildiğiniz gibi. Zamanında bazı insanlar çıktı. Dedi ki zekat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında farzdı. Bu zamanda farz değildi. Zekatı inkar etmeye başladılar. Bundan dolayı Ebu Bekir radıyallahu teala anhu dedi ki: "Vallahi lev mena'uni inaqan kanu yu'tunaha li Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem lekateltuhum fih." Vallahi peygambere verdikleri bir deve, bir küçük deveyi vermeseler dahi, bana vermeseler dahi zekat olarak ondan dolayı onlarla savaş açarım demiştir Ebu Bekir radıyallahu teala anhu. Bundan dolayı da peygamber zaten diyor ki: Umirtu en ukatilen nas. İnsanlarla savaşmayı emrolundum ta ki la ilahe illallah diyene kadar.
ve namazı kılana kadar ve zekatı verene kadar. Eğer bunları yaparlarsa kanları ve mallarını bana haram kılmıştır. Dolayısıyla kişi zekat vermiyorsa, bir grup, bir topluluk zekat vermiyorsa İslam devletinde onlarla harp edilir, savaşılır ta ki zekat verene kadar. Zekatın <clears throat> fazileti ise kardeşler, zekat kişinin malını artırır, malını bereketlendirir. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Müslim'de geçen Ebu Hureyre'nin hadisinde diyor ki: "Ma nakasat malun min sadaka." Hiçbir zaman mal zekattan dolayı azalmaz. Hiçbir zaman mal zekattan dolayı azalmaz diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Peki zekat vermeyenin cezası nedir? Onun hakkında da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Müslim'de geçen hadiste diyor ki: "Ma min sahibi zehebin ve la fidda la yuaddi zekataha." Altın ve gümüş sahibi zekatını vermiyorsa illa kana yevmel kıyame suffihat lehu safaihu min nar. Kıyamet gününde o altın ve gümüş ateşte kızdırılır. Feyuhma aleyha fi nari cehennem. Sonra ateşe atılır ve kıpkırmızı olur. Feyukva biha cenbuhu ve cebinuhu ve zahruhu. Ondan sonra ateşte, cehennem ateşinde kızdırıldıktan sonra onun alnı, yan tarafları ve sırtı bu ateşten olan, kızdırılmış ateşten olan gümüş ve altınla dağlanılır diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bundan dolayı zekat vermeyenler için bu büyük bir vaiddir, tehdittir. Kişi dikkat etmesi gerekir zekatın önemine. Aynı şekilde kişi zekat verdiği zaman malını bereketlendirir. Malına bereket gelir. Müslim'de geçen Ebu Hureyre'nin hadisinde <clears throat> Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki: Beynema raculun yemşi fi tariqin iz semi'a munadiyen. Bir adam bir gün yolda yürürken bir nida duyuyor. Bir ses duyuyor. O ses buluta diyor ki: ey bulut, fulan kişinin bahçesini sula. Fulan kişinin bahçesine yağmur yağdır diye ses duyuyor. Yani bir meleğin sesi. Sonra fulan kişi diye ismini söylüyor.
Melek. Sonra bulut yağmur yağdırıyor. Yağmur yağdırdığında bir yer bir yere toplanıyor. O yerde toplandıktan sonra akıp gidiyor su. Adam şaşırıyor. Akıp gittiği zaman suyu takip etmeye başlıyor. Bakıyor ki suyu takip ettikten sonra bir bahçeye giriyor o su. <clears throat> Sonra <clears throat> bahçeye girdikten sonra o bahçenin sahibine soruyor. Diyor ki yani sen kimsin diyor. Diyor ki ben fulanım diyor bahçenin sahibi. Adam diyor Subhanallah, senin ismini yani nida edilen şeyde duydum. Çağırmış diye ey bulut fulan kişiye yağmur yağdır. Fulan kişiye senin ismini orada duymuştum diyor adam. Yani sen ne yapıyorsun ki sana bu kadar bereket su geliyor falan. Senin ismini bir nidada duydum ben demin diyor. Adam diyor ki <clears throat> ben bahçemin meyveleri çıktığı zaman diyor bu meyvelerin üçte birini ehlime yediriyorum. Kendim yiyorum ve ehlime yediriyorum. Üçte birini yine başka meyvelerin çıkması için kullanıyorum. Ekiyorum. Ve üçte birini de sadaka veriyorum diyor. Dolayısıyla kişi zekatı verdiği zaman Allahu Teala o kişinin malını bereketlendirir. Aynen o yağmurun yağdığı gibi. Yağmur yağıyor, bir yere akıyor. Kendi yolunu bularak adamın bahçesini buluyor ve bahçesinin içine giriyor. Bundan dolayı kişi hiçbir zaman zekat verdiğim zaman malım azalır, bir noksanlık olur diye düşünmemesi gerekir. Bilakis malında hiçbir noksanlık olmaz. Bereketi artar malının. <clears throat>